Yolun sonuna geldiğini hissettiğin oldu mu hiç? Çıkmaz bir sokakta olduğunu bile bile debelendiğin, çıkışı bulamadığın, bulsan da gidemediğin, belki çaresiz, belki de sıkışmış hissettiğin. İşte öyle anlardan ibaret değil hayatın. Zorlandığın, zor sandığın, ümitsiz ya da hayalsiz kaldığın her an seni kendine, özüne daha da yaklaştırır aslında. Nefes alıyorsan umut hep vardır. Zihninin kuytularında yarattığın aşırı genellemelerin veya felaketleştirdiğin öykülerin her birini sağaltmaya başladığında göreceksin yaşamın ne kadar değerli ve sana has olduğunu. Bu çıkmazları çözme becerilerin de sana ait, seni özel kılan parçalardan. Ben birkaç saat önceki çıkmazımı şimdi seninle dertleşerek iyileştirmeye çalışıyorum mesela. Peki sana ne iyi gelir? Müzik, resim, kitap belki. Ya da samimi birkaç arkadaş. Dene lütfen. Seni sakinleştiren içsel kaynaklarına yönel ve sana iyi gelen şeylere odaklan. Hisset, fark et, harekete geç.